Gulyabani'nin varlığı değil, görünmeyen ama her an hissedilen gölgesi köyde hüküm sürüyordu. Ve işte bu karanlık gölgenin altında herkes kendi hikayesini fısıldar oldu. Kimisi onun bir lanetin eseri olduğuna, kimisi ise yıllar önce haksız yere öldürülen bir ruhun intikam için geri döndüğüne inanıyordu. Gece çöktüğünde köyde sessizlik neredeyse boğucu bir hal alırdı. Ancak o gece genç bir çoban köyün dışındaki ormana doğru yürüyordu. Sürüsünü kontrol etmek için çıktığı bu yolculuk onun için sadece rutin bir görev gibi görünüyordu. Fakat gölgeler arasında sessizce süzülen bir varlığın farkında değildi. Gulyabani. Ormanın derinliklerinde çobanın adımlarını sessizce takip eden gölge hiç ses çıkarmadan ilerliyordu. Çoban bir an için tüylerinin diken diken olduğunu hissetti. Ama geri dönmeye karar verdiğinde